Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Yine pastel gül yazmamla karşınızdayım. İp numaralarımı, tığ numaramı hepsini söyleyip size güzel bir kalem oyası göstereceğim bu videoda. Beni takipte kalmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi hemen ip numaralarımı söyleyerek başlamak istiyorum. üç yüz yetmiş beş kırık beyaz, altı yüz otuz beş pembe, altı yüz doksan dört yazmamın rengi. Yazmam Cenk marka ve, e, rengi gül kurusu muydu? Gül kurusu muydu? Pastel gül, pardon, affedersiniz aklım karıştı. Rengi pastel gül, kodu da altı yüz doksan dört. Cenk marka yazmalarla Altın Başak iplerin kodları aynı. Bir tane standart kalem kullanacağım. Şöyle. yirmi bir numara tığım var. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. yirmi iki en incesi, yirmi bir orta. Tığlamamı göstermek istiyorum. Tığlamam iki zincirle. Bu işlem için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına başlayalım. Eğer videonuzda alt yazı varsa sağ üst köşede C C yazan yere tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. İpimi tığıma sabitledim, görmüş olduğunuz gibi tığıma bir defa doladım. Şöyle tığ battımdan giriyorum. iki, iki şeklinde ilmeklerimi tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıp kapattım. Aynı trabzana bir de sık iğne yaptım. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım ilmekleri. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir, yani aynı trabzana bir sık iğne. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde başlangıçta istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şöyle birkaç tane yapacağım. Bir tane daha yapayım.
Evet, şimdikinden modelimizi kurmaya başlayacağız. Bakın bir tane trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Çevirdim oyamın arka tarafını. bir, iki tane içeride bırakıp üçüncünün tepesinden batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Bakın böyle. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Yaprak yapacağız. iki, iki çıktım. Tekrar bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarıyorum. İki defa doladım. Önce hepsini ikişer ikişer çıkaracağız. Tekrardan iki defa doladım. Bu sefer ilkini tek, diğerlerini çift olarak çıkardım. bir, iki, üç defa doladım. Hepsini önce ikişer ikişer çıkarıyoruz tığımızdan. Tekrardan üç defa doladım. Yine ilkini tek, diğerlerini çift olarak tığımdan çıkarıyorum. Şöyle kaydırdım hepsini bir kenara. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yuvama girdim, kapattım, bir zincir çektim. Şimdi burada ilmeğimi uzattım. Kalemimden geçirdim. Tekrardan girdim, ipimi aldım. bir, iki zincir çektim. Uzattım, kalemimden geçirdim. Girdim, ipimi aldım. bir, iki zincir, uzattım, kalemimden geçirdim. Girdim, bir, iki zincir, uzattım, kalemimden geçiriyorum. Bu işlemi altı defa yapacağım. dört oldu sanırım. Evet. Aynı şekilde devam ediyorum. beş ve altı. Şimdi arkadaşlar girdim, ipimi aldım, bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bu tarafa da yaprak yapacağım. iki, iki şeklinde tığımdan çıkarıyorum. iki, iki. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım.
iki, iki, iki çıkardım. Tekrardan iki defa doladım. İlkini tek, sonrakileri ikişerli olarak çıkardım. bir, iki, üç defa doladım. Önce hepsini ikişer seferde çıkarıyoruz. Tekrardan üç defa doladım. İlkini tek, geri kalanları çift şekilde tığımdan çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzandan girdim, kapattım. altı tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. Şimdi kalemi niye çıkarmadığımı soracaksınız. Ee, ben kalem oyalarında çok iyi değilim arkadaşlar. Benim ilmeklerim açılıyor. O yüzden de çok fazla kalem oyası yapmıyorum zaten. Şimdi burada kalem, e, kalemimi çıkardığımda ilmeklerim açılırsa, yani ben böyle oynarken açılırsa üst kısmı da anlatmakta zorlanırım. Eğer ben bir kalem oyası yapıyor olsaydım zaten, e, mesela bu yaprağı tamamlar hemen üstünün çiçeğini de yapardım. Ama e, kalem oyası yapanlar gözlemlediğim kadarıyla yazmanın dört kenarının da bu ilmeklerini yapıyorlar. Sonra e, üstünü yapıyorlar. Ben gerçekten nasıl yaptıklarını hala çözebilmiş değilim. Benim ilmeklerim açılıyor açıkçası. Yani bilmiyorum sizinkiler açılıyor mu, açılır mı? E, ben burada anlatımını yaparım. Siz de artık kendi elinize göre yaparsınız arkadaşlar. Açılır mı sizinkiler de açılmaz mı? Vallahi bilemeyeceğim artık. Evet, bitirdim. E, yuvaya sabitledim. Şimdi buraya iki tane de sık iğne yapacağım arkadaşlar. bir, iki. Bir de şu alttaki trabzana iki tane sık iğne yapacağım. bir, iki. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim. Kapattım. Yanına bir sık iğne. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki çıktım. dört zincir aradan girdim, kapattım. Şimdi bir sonraki yapraklı zemine kadar bu şekilde yapacağız. Ben on beş tane ara vereceğim. Siz e, istediğiniz kadar verebilirsiniz. Videonun sonunda bakın bakalım on beş tane ara nasılmış.
Ee, çok sıkı ya da, e, çok seyrek, kendi kararınızı verip on beş, on sekiz, on istediğiniz kadar ara verebilirsiniz. Ben şimdi burada bir bırakacağım ve üst kısmını da size göstermek istiyorum. Şöyle bırakayım. Evet, bakın böyle. E, bunu kalemden çıkarmadan önce şöyle iyice sıkılıyorum ve kalemimden çıkarıyorum. Bakın böyle. Alt kısım bu şekilde olacak. Şimdi üst kısma geçelim. Üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitledim. Şöyle ilk ilmeğimden giriyorum. İlmeğimiz düzgün bir şekilde olsun. Yönü yani. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Aynı ilmeğimin içine girip önce bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya dört tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı ilmeğin içine girdim, kapattım. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Yönü düzgün bir şekilde mi? Evet. Girdim sıradakinin içine. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. Aynı yerden girdim. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. dört tane de sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir. İşte böyle hepsine <laughs> takılıyor tığım. iki, üç, dört. Aynı yere giriyorum, sabitliyorum. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Sıradakine geçtim. bir, iki, üç, dört. iki defa doladım. dört seferde tığımdan çıkaracağım. bir, iki, üç, dört. Tepesine dört zincir. Aradan girip kapatıyorum. dört tane de sık iğne. bir, iki, üç, dört. Aynı yere girdim, kapattım. Sıradakine geliyorum. Hangisi sıradaki? Şu. Evet, sıradakine geldim. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir, aradan girdim, kapattım. dört tane de sık iğne. bir, iki, üç, dört. Bir de yuvama girdim, kapattım. Sıradakine de geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir, hızlı yapayım. Bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani eliniz kalem oyasına alışkınsa çok rahatlıkla yapıyorsunuzdur. Bu aynı fıstık oyasına benziyor. Yani fıstık oyasında da öyle. Eliniz fıstık yapmaya alışıksa hangi tür oya gelirse gelsin, yani fıstıklı olarak hepsini yaparsınız. Kalem oyasında da öyle. Şöyle bir gördüğünüzde eliniz kalem oyalarına yatkınsa yaparsınız. Benim elim açıkçası çok fazla kalem oyasına yatkın değil. Yani şu ilmeklerle uğraşmak beni açıkçası zorluyor. Eliniz yatkınsa tıkır tıkır yaparsınız. Yani benim böyle burada zorlandığım gibi zorlanacağınızı hiç zannetmiyorum. Evet, bir zincir çekip bitirdim ve kesiyoruz arkadaşlar. Bakın böyle oldu. Ben şimdi bunun yanına bir tane daha yapacağım. Ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmiş ve ütülenmiş de bu şekilde. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinciden geri dönüyorum. Arası böyle oluyor. Ee, yani bence bu ara on beş değil de on sekiz olabilirdi. Yapıyorsanız on sekiz arayla da bir deneyin. on beş de iyi ama on sekiz daha da iyi olurmuş gibime geliyor. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Güzel bir model. Sizinle de böyle paylaşmak istedim. Videolarımın devamı için, beni takipte kalmak için kanalıma mutlaka abone olun arkadaşlar. Abone olun ve, e, videolarımdan haberdar olun. Tabii ki bildirim zilini aktif hale getirirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Beğendiyseniz de hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.